Yankı ve gecikmeyi anlama. Biraz yankı ve gecikmeden bahsedelim. Her ikisi de ses mühendisliği için kullanılır ama tamamen aynı değildirler. Yankı ve gecikme ile bir şarkının sesi daha dolgun hale getirilebilir. Bir konuşmacıyı geniş bir konser salonu gibi akustik bir ortamda konuşuyor etkisi vermek için kullanılabilir ve ikisi de sesi birazcık daha büyütürler. Peki aralarındaki fark nedir? Yankı, seslerinizin bir duvar ya da farklı bir yüzeye çarptıktan sonra kulağınıza geri dönmesidir. Gecikme yani eko ise sesinizi çaldıktan sonra ard arda birkaç defa daha yankı yapmasıdır. Aynı ses tekrar tekrar kulağınıza gelir. Yankı ise farklıdır ve doğal oda sesinden daha fazladır. Çoğu zaman kayıt yaparken nesneniz odanın tam ortasında değildir. Tavana ve duvarlara farklı mesafededir. Eko ise tavan ve duvarlar gibi daha uzaklarda oluşan yankılardan değil de yakın yüzeylerden size yansıyan seslerdir. Yankı tüm bu ekoları içine alarak efekti oluşturur. Gecikme ise birinci ya da başlangıç ekosuyla ilgilidir. Bu iki efekti daha iyi anlamak için trampet isimli dosyamızı kullanacağız. Burada 4 tane trampet vuruşu var. Gecikme ve yankı arasındaki farkı görmeden önce dinleyelim. Oldukça yalın trampet sesi. Gecikme ile başlayalım. Efektler menüsüne gidelim. Gecikme ve eko'yu seçelim. Burada analog gecikme, gecikme ve eko seçeneklerini görmekteyiz. Analog gecikme ile başlayalım. Çünkü en basit ayarlar bu seçenekte. Varsayılan ön ayarın seçili olduğundan emin olalım. Efektimiz şu anda açık. Oynatalım. Trampet sesini ve arkasındaki iki ekoyu duymaktayız. Ekoların sesi giderek azalıyor. Uygula düğmesine basalım. Dalga formuna bakalım. İki ekoyu görmekteyiz. Bu çok basit bir gecikme efekti. Geri alalım. Daha kapsamlı gecikme efektleri uygulayabiliriz. Oynatalım. Buradaki ön ayarları deneyelim. Eğer isterseniz de buradaki kaydırıcıları da kullanabilirsiniz.
Bu gecikmedir. Bunu kapatalım. Yankıya bakalım. Efektler menüsünden yankıyı seçelim. Katlamalı yankıyı seçelim. Varsayılan ön ayarları seçelim. Sınıfı seçelim. Ve dinleyelim. Trompet sesimiz arttı. Yankı efektimizde bulunan oda kaydırıcısı sanal odamızın büyüklüğünü belirlemeye yarar. Geniş odalarda daha fazla yankı oluşur. Tabi bu kaydırıcıları dilediğiniz şekilde sürükleyebilirsiniz. İsterseniz farklı bir ön ayar seçebilirsiniz. Bu bizim daha önce oluşturduğumuz ön ayar. Dinleyelim. Uygulayalım. Birbirini tekrar eden ekolar yerine gecikme efektini görmekteyiz. Dalga formunun başlangıcı daha kısa ama çok daha uzun. Böylece trompet sesimiz stüdyoda kaydedilmişken onu bir mağara ya da yansıtmalı bir odada kaydedilmiş gibi yapabiliriz. Biraz yankı ekleyerek şarkıcının sesini doldurabilir, zayıflığını gizleyebilirsiniz. Ama yankı ya da eko kötü vokali düzeltmek için sihirli araçlar değildir. Bu efektleri deneyerek daha iyi öğrenebilirsiniz.